Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz iki şişle örülen en kolay bebek patik modellerinden bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tek parça şeklinde örülüyor. Örülüp bittikten sonra dikip bebeğinizin ayağına giydirerek kullanıma hazır hale geliyor. Dilerim her zaman istediğiniz tüm örgü modellerini kolaylıkla örebilirsiniz. Şimdi hep birlikte yapımına başlayalım. Evet, patiğim için gerekli malzemelerim: iki renk patiklik ipim var, bir adet iğnem var, iplerimi kesmek için makasım var ve üç milimetre şiş kullandım. Öncelikle yeşil rengimle başlıyorum. İlmek atarak başlayacağım örgüme. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Tek şiş üzerine ilmeklerimi atıyorum. Şu şekilde ilmek atarak başlıyoruz. Bu ilk sırada ilmeklerimizi oldukça gevşek atalım. Patiğimizin şu kısmını yapıyoruz bakın. Giyerken rahatlıkla, kolaylıkla giyebilin. Bakın bu şekilde bir esneme payı olsun patiğimizin şu kısmında. İlmekler arasında bakın şu şekilde. Böyle otuz dört tane ilmek atalım. Evet, böyle otuz dört tane ilmeğimi şişime attım. Burası örgümün arka yüzü. İpim bu tarafta. İlk ilmeğimi örmeden her zaman diğer şişime alıyorum. Yanındakini ters ördüm. Sonrasında iki tane ilmeğimi düz öreceğim. Bu ilk sırada ilmekleri biraz zor örebilirsiniz. bir, iki. iki tane ilmeği düz ördüm. bir, iki. iki tane ilmeği ters ördüm. Tekrar ipi arkaya geçirdim. Şöyle ilmeğimi gevşetiyorum. Düz ördüm. Tekrar ilmeği gevşettim. Bunu da düz olarak ördüm. iki tane ilmeği düz ördüm. iki tane ters, iki tane düz, sırayı böyle tamamlayalım. Evet, böyle en sona geldim. iki düz ilmeğimi ördüm. Bunu ters örüyorum. Sonrasında her zaman son ilmeği düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Şimdi örgümü tamamladım. Örgünün ön yüzüne geçiyorum. Burası da örgümün ön yüzü. Düzler ve tersler bakın böyle belirgin oldular zaten. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğim düz görünüyor. Onu düz örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğim ters. Onları ters örüyorum. İki ilmeğim düz. Onları düz örüyorum.
Bir sonraki iki ilmeğim ters, onları ters örüyorum. İlmekleri göründüğü gibi örelim. Örgümün ön yüzünü bitirdim. Şöyle yakından bakalım. Düzler, tersler, düzler, tersler ortaya çıktı. Şimdi arka yüzünde de aynı şekilde bakın. Düz öreceğimiz ve ters öreceğimiz ilmekler ayrılmış oldu. Örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ilmekleri göründüğü gibi örelim. İki ters iki düz lastik örgümüzü uygulayacağız. Şöyle bakın. Bunu istediğimiz uzunlukta örebiliriz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edelim. Daha da uzun örerek ikiye katlanmış şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi istediğimiz kadar örelim. Sonrasında şu kısmına geçelim. Evet, bakın böyle istediğimiz uzunlukta lastik örgümüzü örelim. Bu şekilde. Şimdi buradan sonra artık bir diş haroşa sırası öreceğiz. otuz dört tane ilmeğim var şu an elimde. Böyle lastik örgümü tamamladım. İlk ilmeği örmeden aldım. Burası örgümün ön yüzü. Ve artık ilmeklerin tamamını ters olarak örmeye devam ediyorum. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Örgümün ön yüzünden böyle ilmekleri ters olarak ördüm. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Burada da yine ilmekleri ters olarak örmeye devam ediyorum. Artık lastik örgümüzü bitirdik. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Tekrardan örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi artık ilmeklerimi arttırmaya başlayacağım. Bunun için şu an örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Böyle dokuz tane ilmeğimi örerek bu şişime geçiriyorum. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. dokuz tane ilmeği burada şişimde ördüm tek tek. Sonrasında şöyle bakın bir deliksiz artma yapıyorum. bir. Bir tane ters olarak örüyorum. Bir tane deliksiz artma yapıyorum. Bir tane ilmeği ters olarak örüyorum. Şöyle parmağıma doluyorum bakın. Bir deliksiz artma, bir ilmeği ters olarak örelim. Bir deliksiz artma, bir ters olarak örelim. Bir deliksiz artma, bir ilmeği ters olarak örelim. Bu şekilde ilerleyelim dokuz ilmek kalana kadar. Bir deliksiz artma, bir tane ters örelim. Bir deliksiz artma, bir tane ters örelim.
Bakın bir artma yapıyorum. Bir tane ters olarak örüyorum. Bir tane artma yapıyorum. Bir tane ters olarak örüyorum. Şurada kenarda dokuz ilmek kalana kadar bu işleme devam edelim. Evet, bakın bir tane ters olarak ördüm. Burada da iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğim var. Bir tane şöyle doladım ve dokuz tane ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Tek tek örüyorum artık. Artma yapmıyorum. Son ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi ne yaptık onu bir tekrar edelim. dokuz tane ilmeğimi böyle tek tek ördüm. Sonrasında bir ilmek artışı yaptım. Bir ters ördüm. Bir ilmek artışı, bir ters ördüm. Böyle dokuz ilmek kalana kadar geldim. dokuz ilmeğim kaldı. Ve artık en son bir kez daha artış yaparak dokuz tane ilmeğimi ördüm ve bitirdim. Şimdi örgünün arka yüzüne geçelim. İlmeklerin tamamını ters olarak örelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Elimde toplam elli bir tane ilmeğim oldu. Artık elli bir tane ilmeğimle devam edeceğim. Artma eksiltme yapmadan elli bir ilmekle örmeye devam edeceğiz. Bakın şöyle bir iki diş haroşa sırası örmüş olduk. Şimdi üçüncüyü örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Yine ilmekleri ters olarak örüyorum. Haroşa sırasını ben ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters örerek oluşturuyorum. Böyle sıra sonuna kadar gidelim. Sonrasında renk geçişi yapacağız ve krem rengimize geçeceğiz. Bu sırayı böyle bir tamamlayalım. Evet, burası örgünün ön yüzü. bir, iki, üç diş haroşa sırası ördük. Üçüncüyü de şimdi örmüştük. Örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde şöyle krem rengim var. Onu bağlıyorum yeşil rengime. Şimdi krem rengimizle hem renk geçişini yapıyoruz hem de örmeye başlıyoruz. İlk ilmeği renk geçişlerinde örelim. Yine ilmekleri ters olarak örmeye devam edelim ve renk geçişini sağlayalım. Örgünün ön yüzüne geldim. Şimdi burada da yine ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Krem rengimle bir diş haroşa sırası ördüm ben. Şimdi böyle ilerleyelim. Evet, bakın bir diş haroşa sırası da krem rengimle ördüm. Şimdi örgünün arka yüzünde yeşil rengime geçeceğim. Yeşil rengimle yine bir, iki, üç diş haroşa sırası örüp krem rengime geçeceğim. Krem rengimle bir diş haroşa sırası öreceğim. Böyle örmeye devam edeceğim. üç defa krem rengimizle ördükten sonra sonrasını birlikte yapalım.
Şöyle model üstünde de göstereyim bakın. Bir diş krem, üç diş haroşa sırası yeşil, bir diş haroşa sırası krem. Böyle bu sıraları örelim. Bakın en son yine üç diş haroşa sırası yeşil rengimizle örelim. Dördüncü sırayı birlikte öreceğiz. Evet, bakın böyle ben sıralarımı tamamladım. Şöyle göstereyim. Burada bir, iki, üç sıra yeşil rengimle, bir sıra krem rengimle, üç sıra yeşil, bir diş haroşa sırası krem. Bakın böyle tekrar ederek ilerledim. Şuradan lastik örgüden sonra sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş diş haroşa sırası örmüşüz. Şöyle göstereyim patiğimizde de. Şimdi bu sırayı örerken örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi kapatarak örgümü bitireceğim. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İlmekleri kapatırken çok sıkı kapatmayalım. Elimizi biraz gevşek tutalım. Bu şekilde kapatıyorum bakın. Kalan ilmeği diğer şişe, iki ilmeği birlikte ters. Kalan ilmeği diğer şişe, iki ilmeği birlikte ters. Böyle son bir ilmek kalana kadar gidelim. Son ilmeğime geldim. Onu şöyle bir kere ters olarak örüyorum. Ve ipimi burada şöyle kısa kesiyorum. Bu şekilde örgümü tamamlamış oldum patiğimi. Şimdi dikimine geçelim. Evet, iğneme ipimi geçirdim. Şöyle tersini çeviriyorum ve tersinden dikmeye başlayacağız. Bakın görüntüsü bu şekilde olacak. Şöyle ipimizi düğümleyelim. Dikmeye başlayalım. İç taraftaki şöyle ilmekleri alarak dikelim. Böyle dikerek ilerleyeceğiz. Bakın şöyle karşılıklı iç taraftaki ilmekleri alıyoruz. Bakın şöyle. Bu şekilde dikerek ilerleyelim.
Dikimini tamamladım. Şimdi üst tarafını çeviriyorum. Şöyle bakın. Taban kısmı. Şöyle bir görünüşü olacak. Ben bir de fiyonk yaptım bu şekilde. Fiyonku nasıl yaptım? Şişime on iki tane ilmek attım. on iki tane ilmeğimi sekiz sıra haroşa ördüm. sekiz diş haroşa sırası ördüm. Sonrasında örgümü bitirip şöyle orta kısımdan yeşil ipimle bağlayıp iğnemle de bunu bu şekilde diktim, sabitledim. Bu şekilde bir fiyonk oluşturmuş oldum. Böyle bu şekilde de süsleyebilirsiniz. Dilerseniz böyle sade şekilde de kullanabilirsiniz. Her ayağı rahatlıkla olacaktır. Bu benim ördüğüm altı aydan bir buçuk yaşa kadar olur. Haroşa örgü olduğu için bakın zaten böyle esneyebilen bir örgü türü. Yine burayı da lastik örgü ördüm ki hani giydiğimizde ayağımızı kavrasın, kolaylıkla çıkmasın diye. Bu şekilde umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer videomu, örgümü, patiğimi beğendiyseniz şimdi yapmak istemiyorsanız kaydet butonuna basarak kaydedip daha sonra tekrar izleyip yapabilirsiniz. Bir beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.